Merhabalar, gayrimenkul danışmanlarımızı tanıyalım köşemizde ilk konuğumuz Nesrin Aktepe. Başarılı danışmanımız Nesrin Aktepe'yi gelin birlikte tanıyalım. Merhabalar Nesrin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Nesrin Aktepe kimdir?
Merhabalar, ben Nesrin Aktepe. Remax Eksen'de gayrimenkul danışmanıyım. Yaklaşık 5 yıldır Eksen ofisindeyim. Çok da memnunum, çok da seviyorum. Brokerlarımı da çok seviyorum, arkadaşlarımı da çok seviyorum. Gayet memnunum, mutluyum. <laughs>
Süper. Gayrimenkul danışmanlığına nasıl karar verdiniz?
Ben karar vermedim, benim yerime karar verdiler. Ben uyguladım. Aslında ben sektöre muhasebeci olarak başlamıştım. İlk başta beni danışman olarak çağırmışlardı ama ben danışmanlık hiçbir şekilde yapamayacağımı söyleyerek kendilerini reddetmiştim. Daha sonrasında beni aynı kişiler muhasebeci olarak çağırdılar ofise. Remax'e ben aslında muhasebeci olarak başladım. Sonrasında arkadaşlarımın gazıyla <laughs> danışmanlığa geçtim. İyi ki de geçmişim. Arkadaşlarım çok destek oldular o dönemde ve sürekli herkes bana senden çok iyi danışman olur diyorlardı ama ben bu konuda kendime güvenmiyordum hiçbir şekilde.
Hı hı.
Arkadaşlarımın da yardımı ve desteğiyle danışmanlığa geçtim. İyi ki de geçmişim.
İyi ki de.
Çok memnunum.
Uzmanlık alanınızdan ve bölgenizden bize biraz bahseder misiniz?
Uzmanlık alanım site çalışıyorum ben. Bölge olarak Çekmeköy Alemdağ bölgesinde site uzmanlığı yapıyorum. İki uzmanlık bölgem var. Teras Koru sitesi ve New Nişantepe sitesi. 5 yıldır orada uzmanlık yapıyorum. Aslında şu şekilde, daha öncesinde ben ilk danışmanlığa başladığımda bir gün öncesinden kedi sahiplenmiştim. Kedi sahiplendikten sonra ben kızımın, yani Bihter'imin bu durumun Bihter'imin kısmeti olduğunu düşünüyorum. Belki saçma gelecek insanlara ama bir gün önceden Bihter'imi sahiplendim. Çok küçüktü zaten ve sabaha kadar beni uyutmamıştı. Hem korkuyordu, onu koynumda uyuttum ama kendim uyumamıştım hiçbir şekilde. Ve ertesi günü ilk ofis nöbetim vardı. Nöbette ne yapılacak hiçbir bilgim yoktu. Ve şu anki ilk uzmanlık bölgem olan Teras Koru sitesinden toprak sahipleri geldi. Ve bizim 17 tane dairemiz var dediler. Kiraya vermek istiyoruz dediler. Ben şaka zannettim. Herhalde ofis arkadaşlarım şaka yapıyorlar diye düşündüm. Çünkü eğitimde böyle bir şey söylenmemişti. Sonrasında siteye gittim, gördüm. Ondan sonra çalışmaya başladık. Tabii çok zordu. Aracım yoktu. Minibüsle, otobüsle gidiyordum. Ters bir yerdeydi. Bir de bölge olarak soğuk bir yerdeydi. Kışın çalışmaya başlamıştım orada. Ama hiçbir şekilde yılmadım, çalıştım. Sonrasında da oraya taşındım zaten. Bihter'imle birlikte orada hem oturuyoruz hem de çalışıyoruz şu anda. Birlikte yer gösteriyoruz zaten kızımla.
Müşterilerinizle değil, komşu adaylarınızla çalışmak nasıl bir duygu?
Ben çocukluğumdan beri çok güzel komşuluk gördüm. Doğduğum yerde, Üsküdar doğumluyum ben.
Doğduğum yerde annemin anlattığı kadarıyla benim hatırlamadığım zamanlarda ve sonrasında büyüdüğümüz yerde ve ondan sonrasında da oturduğum her yerde çok güzel komşuluğumuz oldu. Bu şekilde büyüdüğüm için işime de bunu yansıttım. Çünkü herkese ben öncelikle komşu seçiyorum. Ve kendime de tamam kendim de orada oturuyorum ama diğer çalıştığım yerlerde oturmuyorum. İnsanlara komşu seçtiğim için özellikle çok iyi komşuluk olabilecek insanları seçmeye çalışıyorum. Ve oturduğum sitede de ve diğer çalıştığım yerlerde de çok güzel komşuluk var. Ve site sakinleri de bu durumdan çok çok memnunlar. Şu anda oturduğum sitede de diğer yerlerde de kim kimin kapısını çalarsa hiçbir şekilde karşılıksız bırakmazlar. Ben mesela hasta olayım veya bir şeye ihtiyacım olsun, bütün komşular gelirler, ben giderim. Komşum hastaysa tarhana çorbamı yapar götürürüm. Ben hastaysam onlar yapar getirirler. Hatta Covid zamanında ben üst üste 2 kere Covid oldum. Annem tabii annelik içgüdüsüyle yanıma gelmek istedi. Ben istemedim. Hani yemek hazırlayamayacağım, aç kalacağım falan diye düşündü. Ama ilk başta müşterim olan ama şu anda komşum olan kişiler herkes yemek yağdırıyordu. Herkes biri ilacını bırakıyor, biri çorbayı bırakıyor, biri yemek bırakıyor. O kadar güzel bir komşuluğumuz var ki kimin başına bir şey gelse, bir durum olsa hepimiz bir şekilde koşuyoruz. Çok güzel komşuluğumuz var ve bu şekilde de devam ediyorum.
Hem ofisimizde hem de remax Türkiye'de devamlı olarak müşteri memnuniyet sıralamasında zirvedesiniz. Bunu sağlamak için neler yapıyorsunuz?
Şöyle, ilk önce ben karşımdaki insanı çok çok iyi dinliyorum. Ne istiyor? Onu ilk önce belirliyorum. Ne kendi yoruluyor ne ben yoruluyorum. Böyle bir şeyde isteğe göre cevap veriyorum. İsteğe göre portföylerimi sunuyorum. Şöyle ayrıca da mesela neye ihtiyacı varsa, müşterinin neye ihtiyacı varsa, bu veteriner olabilir, doktor olabilir, ne bileyim kasap olabilir, başka bir şey olabilir. Bana sorduğu ya da ihtiyacı olan her şeye mutlaka en güvenilir şekilde, en memnun olabileceği şekilde karşılık veriyorum. Bu da insanlarda ciddi bir müşteri memnuniyeti olmuş oluyor. Bir de her şeyden önce her şeyi doğru yapıyorum. İlanım doğru, ilan bilgilerim doğru, aidatın küsuratına kadar doğru, fotoğraflar doğru, baktığı yerler doğru. Müşteri benimle karşı karşıya geldiği zaman farklı hiçbir şeyle karşılaşmıyor. İlanda da her şey doğru, anlattığım her şey de doğru. Eğer ki dairede bir problem varsa onu da mutlaka söylüyorum. Çünkü bu benim karşıma çıkacak, ekstradan bir zaman harcayacağım. İlk başta söylüyorum böyle böyle bir problem var diye ama bunu şu zamanda çözeceğim diyorum. Zaten kendi ekibim var. Hemen ekibimle o sorunu çözüyorum. Böylelikle güzel bir müşteri memnuniyeti oluyor, güven oluşuyor. Müşterilerim de gayet memnun oluyorlar.
Bir müşterinizden canlı canlı yorum alabilir miyiz?
Tabii. Mesela bir saniye. Karşı komşumun anneannesini arayalım.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Yanlış kişiyi mi aradım acaba? Ben Dehan'ın anneannesini aramıştım ama.
Aa evet buyurun benim.
Ay niye sesiniz farklı geliyor?
Aa yatıyorum diye yavrum uykudaydım da ondan ses böyle geldi.
<laughs>
Ben kimle görüşüyorum?
Aa Nesrin ben. Numaram yok mu sizde?
Aa Nesrinciğim, Allah canını almasın. Şey, <laughs> dur şimdi kalkayım ayaklanayım. Şey isim çıkmadı da ondan. Tabii ne haber nasıl?
Aa
Ay çok özür dilerim. Ben akşam hiç uyumadım.
estağfurullah, estağfurullah.
Ondan nasıl bir dışarıda bir alışverişim vardı. Aldım onları geldim komada yatıyor. Sen ne yapıyorsun?
Aa iyi, ne yapayım? İyiyim ben. Dün benim kız biraz akşam geç geldi.
Ee, ee, ha.
<laughs> O yüzden evet, o yüzden size haber veremedim.
Aa canım şey söyleyeyim şaşırdım Bihter'e hakikaten nasıl küsmüş bana değil mi?
Evet evet. Sizi çok seviyordu, özledi sizi.
Ay şaşırdım Nesrin. Şaşırdım başını çeviriverdi.
Tabii tabii.
İnan içimin yağları eridi.
<laughs> Kızımın biraz isminin özelliklerini taşıyor.
İçimin yağları eridi. O kadar üzüldüm. He,
Küsme huyumuz var.
he.
İşte demek ki ihmal etmeyeceksiniz.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Ya peki ben Cuma günü gidiyorum. Şey yapınca yarın falan bir ara uğrayayım bari bir kere daha göreyim.
Olur, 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 olur.
Evde misin yarın?
Ben şey yaparım, ararım sizi. Şey yaparsınız, davet ederim sizi, hem de bir kahve içeriz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Şimdi olur, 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 gelirim, gelirim, merak etmeyin.
Sen de buyur gel. Sen de gel. Ha, beklerim. Beklerim Nesrin'cim.
Ben size bir şey soracaktım da.
Ha,
Şimdi ofiste benim danışmanlığım hakkında bir video çekiliyor.
ha.
Müşteri memnuniyetinde de benim danışmanlığa başladığım zamandan beri bayağı güzel ödüllerim var. Türkiye genelinde de var, ofis genelinde de var.
Yapma ya. Helal olsun. Helal olsun. Tebrikler.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Sizden de hakkımda yorum istiyorum
Aa, dedi.
danışman olarak.
Aa, dedi. Hemen yaparız.
Hayır, şimdi söylerseniz şu an videoyu alıyorlar.
Hemen. Aa, öyle mi?
Evet evet, doğaçlama, içinizden ne geçiyorsa.
Ay ben çok çok çalışkan, çok temiz, çok güzel kalpli, hiç üşenmesi olmayan, her yere gidip gelen, <laughs> ne diyeyim sana? Şey, <laughs> Biz seni çok seviyoruz zaten.
Ben de sizi çok seviyorum.
Bize sen çok çalışkansın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Çok çok çalışkansın. Onu yani biliyorum. Eminim.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun. Tutmayayım sizi o zaman. Yarın bekliyorum.
Tamam. Tamam. Telefonlaşırız.
Tamam, tamam oldu.
Tamam Nesrin'cim.
Çok öpüyorum sizi.
Öpüyorum yavrum. Ben de seni.
Sevgiler, hoşça kalın.
Ben de seni. Sağ ol.
Nasıl?
Çok tatlı, bravo, çok tatlı. Başarılı bir gayrimenkul danışmanı olmanız yanında çok iyi de bir hayvanseversiniz. Bu bağlamda sevimli dostlarımız için neler yaptığınızı ve bizim neler yapmamız gerektiği hakkında bilgiler verir misiniz?
İlk başta bütün hayvanları çok seviyorum. Ayırt etmeksizin, böceğinden yılanına bütün hayvanları gerçekten çok seviyorum. Hiçbirine hiçbir şekilde zarar vermem. Ama kedilerle büyüdüğüm için hayatıma kedilerle devam ediyorum. Tabii sokakta gördüğüm bütün hayvanları, yani elimden geldiğince arabamda zaten kedi maması ve köpek maması bulunuyor. Durup nerede olursa olsun, saat kaç olursa olsun durup mutlaka besliyorum. Çünkü onun o an çok aç olduğunu düşünüyorum, empati kuruyorum. Belki benim verdiğim yemekle hayata tutunacak diye düşünüyorum. Zaten dışarıda çok ciddi bir mücadele veriyorlar. Ben de elimden geldiğince onlara destek olmaya çalışıyorum. Onlara bakmaya çalışıyorum. Eğer hasta bir hayvan görüyorsam mutlaka alıp veterinere götürüyorum. Hiçbir şekilde üşenmiyorum. Maddi tarafını hiç düşünmüyorum. Çünkü birinin bunu yapması gerekiyor. Nasıl biz de cansak onlar da canlar. Bana defalarca ve bununla çok sık karşılaşıyorum maalesef. Hayvanları doğasından kopardığımı düşünüyorlar. Eve aldığım kediler olsun, sahiplendirdiğim hayvanlar olsun, kediler ya da köpekler olsun. Hayvanları doğalarından kopardığımı düşünüyorlar ki biz hayvanlara hiçbir doğa bırakmadık. Hayvanların doğası yok. Hayvanların doğasında araba yok. Hayvanların doğasında binalar yok. Hayvanların doğasında insanlar tarafından işkence yok. Mesela yakın zamanda, şöyle birkaç gün öncesinde bir tane cani bir kediyi döverek öldürdü. Ve bu adam, adam da demek istemiyorum, bu cani iyi halden çıkartıldı. Tutuklanmadı, serbest bırakıldı ki inşallah, belki benim için kötü düşünecekler, kendisi de aynı şeyi yaşasın istiyorum. Çünkü ufacık bir candan, ağzı dili olmayan bir candan ne isterler gerçekten aklım almıyor. Şey yapamıyorum yani, gerçekten dilim tutuluyor. Böyle bir kötülüğe dilim tutuluyor ki bunu yapan, bunu hayvana yapan insana da yapar. Çünkü o da can, biz de canız. İnsana da yapar. Evimde bir sürü kedi var. Çıkarken saydım 12 taneydi ama 12 tanesi benim değil. 2 tane kedim var benim aslında. Bihter'imle Bihter'imin oğlu Mıstık var. Ama ben sokaktaki kedileri de eve alıyorum. Eve geliyorlar, yemeklerini yiyorlar, uyuyorlar. O istedikleri zaman da çıkıyorlar. Çünkü hava çok soğuk. Normalde yazın bir sıkıntı olmuyor ama kışın çok soğuk olduğu için mutlaka eve alıyorum. Onlarsız yaşayamam herhalde. O şekilde düşünüyorum. Benim ailemde herkes bu şekilde. Sadece ben değil. Ben ailemden gördüğümü sürdürüyorum.
Hayvanlarla kafayı bozmadım yani birçok insanın düşündüğü gibi. Benim annemin de kedileri var, teyzelerimin de var, dayımın da var. Bizde kedisiz bir ev yok. Benim rahmetli anneannem, dedem de hatırlıyorum ben. Anneannem bulaşık yıkarken burasında bir kedi var. Bir tarafta dedem kediyle oynuyor. Bir tarafta dayım, teyzem kedi seviyor falan. Hep bu şekilde büyüdüğümüz için ve ailemden de bunu gördüğüm için bu şekilde devam ediyorum ki iyi ki de bu şekilde oldu. Çünkü kediler ve hayvanlar, özellikle kediler için söylüyorum, insanların düşündüğü gibi nankör değiller. Ben hiçbir nankörlüklerini görmedim. Hatta hasta olduğum zaman, özellikle Covid zamanında hasta olduğum zaman, hem Covid olsun ya da başka bir hastalığım olduğu zaman başımda beklediklerini biliyorum. Bir yerim ağrıdığı zaman tedavi etmek için üzerimde yattıklarını biliyorum. Ben ağladığım zaman yaramazlık yapmadıklarına şahit oluyorum. Benim yanımda bekliyorlar. Ben kedilerin hiçbir nankörlüğünü görmedim. Bana güzel güzel hediyeler getiriyorlar diyeceğim ama pek güzel değil. Kocaman fareler getiriyorlar, böcekler getiriyorlar. Bunlar da onların teşekkür etme şekli. Çünkü ben onlarla bir şey paylaştığım için onlar da yemeğini benimle paylaşıyorlar. Hayvanlarla çok mutluyum. İnşallah herkes sokaktan bir can sahiplenir. Çünkü onların doğası yok artık. Onların doğasını biz yok ettik. Biz yok ettiğimiz için onlara bir şeyler borçluyuz. Sahiplenmiyorlarsa da zarar da vermesinler. Ama hiç kim mama ve su koymalarını gerçekten çok istiyorum. Çünkü o kadar çok arıyorlar ki. Ben dün bir portföye giderken bir köpek çöpteki bütün poşetleri dağıtmıştı. Yemek arıyordu. Tabii ki de durdum, mamasını verdim. O şekilde devam ettim. Zaten yanından transit geçseydim hiçbir şekilde içim rahat etmezdi. Ki bu şekilde çok kez yolumu çok farklı yerlerden, çok alakasız yerlerden yolumu değiştirip bir kediye köpeğe mutlaka mama vermişimdir. Eğer ben o hayvana mamasını vermeseydim o gece kesinlikle uyuyamazdım. Ha şöyle de bir şey var. Bana çevremdeki insanlar çok para harcadığımı söylüyorlar hayvanlar için. Ben sigara kullanmıyorum. Bir sürü sigara içen arkadaşım var. Ve sigara şu an bildiğim kadarıyla 50 lira civarı. Ben 50 liraya bir sürü hayvan doyuruyorum. Sigara içmiyorum, onun yerine onu yapıyorum. Ya da ne bileyim hayvanlara harcadığım para benim hiçbir şekilde gözüme görünmüyor. Hiçbir şekilde. Mesela bir kedi için bir kere gördüğüm bir kedinin FIP olduğunu fark edip onu 104 gün tedavi ettirdim. Param bitti, ek hesabımdan kredi çektim. Çünkü ben o hayvanın ne kadar acı çekerek öleceğini çok iyi biliyorum. Bunu bile bile ben o hayvanı ölüme terk edemezdim. Onu kurtardım. 104 gün boyunca tedavisini yaptırdım. Param yetmezse kredi çekeceğim dedim. Gerçekten param yetmedi, kredi çektim. Ama ertesi gün satış yaptım ben.
Yaptığınız şey fazlasıyla size geri dönüyor. Ne zaman bir hayvana bir şey yapsam ertesi günü ben bir işlem yapıyorum. Geçenlerde çok belki tuhaf gelecek arkadaşlara. Kedilerden bir tanesini severken, aa dedim, işlem yapmıyorum ne zamandır dedim. Annenize dua edin de size mama parası kazanayım dedim. Akşam kapora aldım. Gerçekten yani onların gücüne, onların enerjisine çok inanıyorum. Kediler rızkıyla gelir diye bir şey duymuştum ben. Doğru ya da yanlış, hani ben bunu bir sevap olsun diye yapmıyorum. Onların da hakkı olduğunu düşünerek yapıyorum. İnşallah herkes, bu videoyu izleyen herkes sokaktaki hayvanları, karşısına çıkan hayvanları görürler. En azından bir başını okşarlar, yanlarında maması yoksa severler ya da ne bileyim mamasını suyunu koyabilirler, onları görebilirler. Zaten sahiplenirlerse hayatındaki en güzel şeyi yaparlar. Ve ondan sonrasında diyecekler ki iyi ki sahiplenmişim, iyi ki keşke daha öncesinde sahiplenseydim diye pişman olacaklar ki buna çok denk geldim ben. İnşallah sokaktaki hayvanlar artık zarar görmezler.
Remax Türkiye'de işaret dili bilen tek danışmansınız. İşaret dili öğrenme ihtiyacınız nasıl doğdu ve sektörde işaret dilinin faydasını gördüğünüz bir işlem ya da temasınız oldu mu?
Şöyle, benim işitme engelli kuzenlerim var, ikizler. Onlar sayesinde ben işaret diliyle tanıştım. Çünkü maalesef ki işitme engelli arkadaşları kimse görmüyor. Görmezden geliyorlar. Ya da ne bileyim bir şey anlatırken onlara bağıra bağıra anlatıyorlar. Anlayacaklarmış gibi. Hani şey olur ya, turistlere yol tarif ederler ya, bağıra bağıra anlayacakmış gibi. Aynısını işitme engelli arkadaşlarımıza da yapıyorlar. Kuzenlerimle aram çok iyiydi. Birbirimizi çok seviyoruz. Ve her şeyde mutlaka beni istiyorlardı yanlarında. Doğum günü olsun, başka bir şey olsun mutlaka yanlarında oluyordum. Ben kendimi eksik hissetmeye başladım. Çünkü onlar arkadaşlarıyla işaret diliyle konuşurken ben hiçbir şey anlamıyordum. Bir köşede duruyordum. Ama aynısını onların da yaşadığını fark ettim. Çünkü biz bir araya, ailece bir araya geldiğimizde çocuklar bir tarafta kendi aralarında işaret diliyle konuşup bizim ne konuştuklarımızı merak ediyorlar. Ya da ne bileyim yalnız kalıyorlar. O anda karar verdim işaret dili öğrenmeye. Çünkü kuzenlerim sayesinde çok işitme engelli arkadaşım oldu, çok çevrem oldu. İşaret dili öğrenmeye karar verdim ve öğrendim. Kuzenlerimden göre göre bayağı bir altyapım olmuş fark etmeden çok çabuk öğrendim ve şu anda konuştuğum gibi işaret diliyle de konuşabiliyorum. Ve sonrası çok iyi oldu. İyi ki böyle bir şey yapmışım. Yolda işitme engelli biri gördüğüm zaman selam verip sohbet etmeye başlıyorum. Ki buna çok seviniyorlar, çok mutlu oluyorlar. Çünkü hepimiz onları görmezden geliyoruz.
İşitme engelli birini gördüğüm zaman tekrardan bir şeye ihtiyacının olduğunu gördüğüm zaman tanımasam da tanısam da tanımasam da fark etmiyor. Orada müdahale ediyorum ve benim normal bir insan, bize normal diyorlar konuşan kişilere. İşaret dili bilmem onları çok mutlu ediyor ve orada yardımcı oluyorum. Ben bunu ticari amaçla düşünmedim hiçbir şekilde. İşitme engellilerin eksikliklerini gördüğüm için onlara destek olmak amacıyla, arkadaşlarıma destek olmak amacıyla işaret dilini öğrendim. Şimdi mesela arkadaş grubum var. Arkadaş grubumda tek konuşan, hani duyan kişi benim. Onun dışındakiler hepsi işitme engelli. Ben ihtiyaçları olduğu zaman onların kulağı oluyorum. Şimdi daha iyi oluyor. Çünkü onlar dışarıdaki konuşmaları çok merak ediyorlar. Ve bu yüzden insanlara güvenemiyorlar. Acaba bize bir kötülük mü yapacaklar, bizim hakkımızda mı konuşuyorlar diye. Ben dışarıda konuşulanları çaktırmadan onlara tercüme ediyorum. Ya da kuzenlerimle bir araya geldiğimiz zaman, ailece bir araya geldiğimiz zaman biz bir tarafa çekilip ailedekilerin dedikodusunu yapabiliyoruz. <laughs> Ve bu onları çok mutlu ediyor. Tamam, dedikodu yapmak çok güzel bir şey değil ama neticede bu durum onları mutlu ediyor. Çünkü bizim ne konuştuğumuzu, kendi aramızda ne konuştuğumuzu bu sefer onlar merak ediyorlar. Yani onların yaşadığını, bir zaman yaşadığını biz onlara yaşatıyoruz. Bu da onları mutlu ediyor. Onun dışında da işitme engellilerin mesela nikah olsun veya başka bir şey olsun mutlaka tercümana ihtiyaçları oluyor. Ben de bu nikahlara gittiğim için, arkadaş olarak davet edildiğim için o arada zaten belgem de var bununla alakalı. Çünkü belge de istiyorlar belediyeden. Hem gidip şahitliklerini de yapıyorum, tercümanlıklarını da yapıyorum. O arada zaten düğünde davetli oluyorum ya da nikahta davetli oluyorum. Gitmişken onu da halletmiş oluyorum. Ne zaman bir ihtiyaçları varsa elimden geleni yapıyorum. Onların kulakları oluyorum ve olmaya da devam ediyorum. Edeceğim de. Sektörle alakalı da şöyle bir şey oldu. Arkadaşlarımın mülk arayışı, bir arayışı oldukları zaman beni görüntülü olarak arıyorlar. İşaret diliyle konuşuyoruz. Ne istiyorlarsa söylüyorlar. Ben de ona göre onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şu zamana kadar işleme dönmedi. Ama artık biliyorlar ki işaret dili bilen bir arkadaşımız var. Gayrimenkul danışmanı bir arkadaşımız var. Rahatlıkla arayabiliyorlar. Ofiste de şöyle bir şey olmuştu. Ofisteyken bir gün bir işitme engelli iki kardeş gelmişti. Bir arayışları vardı. O arada ben de tesadüfen ofisteydim. Onların ne istediğini, onlar da bir işitme engelli zannettiler. İlk başta normal olduğumu söyleyince ve işaret dili bildiğimi görünce çok mutlu oldular. Ne istediklerini öğrendim. Ondan sonrasında onlara yardımcı olmaya çalıştım. Bir işleme dönmedi ama yine de onlara yardımcı olmuş oldum böyle bir durumda. Eğer ki sektörde ya da bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın işaret diliyle alakalı bir desteğe ihtiyacı olursa seve seve yaparım. Bunu işitme engelli arkadaşlarım için yapıyorum tabii ki. İşitme engelliler için yapıyorum. Elimden geleni yaparım.
Bugün ofisimizin en başarılı danışmanlarından birisi olan Nesrin Aktepe ile beraberdik. Son olarak bizlere söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Bu güzel sohbet için çok çok teşekkür ederim. Çekmeköy bölgesinde tüm gayrimenkul ihtiyaçları için isteyen herkes beni arayabilir. Ayrıca şöyle de bir mesajım var. Lütfen herkes sokaktan bir can sahiplensin. Pişman olmayacaklar ve iyi ki de sahiplenmişim. Keşke daha önceden sahiplenseydim diyecekler. Çünkü hayvanlarla yaşamak gerçekten çok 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 güzel. Teşekkür ederim.